Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar bu videomuzda geometri soruları nasıl çözülür bundan bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomuzda geometri dersine nasıl çalışılır demiştik ve bu açıdan da bu videomuzda da en çok bahsettiğimiz husus şuydu. Bol bol soru çözmekti arkadaşlar. Evet, tekrar o konudan devam ediyorum. Arkadaşlar geometri sorusuz olmaz. Bol bol soru çözmeliyiz. Soru çözmek bize hem bakış açısı kazandıracak, hem yorum yeteneği kazandıracak, hem de soru kalıplarını öğretmiş olacak. Onun için bol bol soru çözmeye devam ediyoruz. Fakat çözerken arkadaşlar çözemediğimizden dolayı bir pes etme, bir bıkkınlık, bir moralsizliğe sebep oluyor. Sakın buraya girmeyelim. Arkadaşlar çözdükçe o bilgi dağarcığımız, bilgi havuzumuz genişledikçe rahat edeceğiz. O işin tadına varacağız. Bu açıdan da sabırla çalışmakta çok ciddi fayda var arkadaşlar. Pekala nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar ilk önce bir kaynağı aldığımızda ilk önce konu anlatım kısmından özellikleri, formüllere bakacağız. Gerekirse bir yere not alacağız. Arkasından arkadaşlar çözümlü örnekleri inceliyoruz. Çözümlü örneklere bakıyoruz. Arkasından teste geçiyoruz. Çözümlü örnekler çok önemli demiştim. Çözümlü örnekler bize formülü, özelliği soruda nasıl kullanacağımızı gösterdiği için çözümlü sorular bize çok şey öğretiyor arkadaşlar. Lütfen onları geç bitirmeden, çözmeden direkt teste atlamayalım. Bu çok önemli. Bu konuda da sadece çözümlü örnekler değil, testteki soruların da artık biliyorsunuz video çözümleri var. Video çözümlerinden onları tekrar tekrar izleyelim. Olmadı öğretmene soralım ama sorduğumuz soruları veya videomuzdan çözümünü izlediğimiz soruyu kapatıp arkasından tekrar kendimiz bir kere daha çözelim arkadaşlar. Bakalım gerçekten de çözümü özümseyebilmiş miyiz, anlayabilmiş miyiz? Bu da çok önemli bir nokta. Diğer bir husus da arkadaşlar ne var? Eğer o soru kalıbında hala sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorsak o soruya benzer sorular çözelim. Ufak tefek, ufak tefek değişikliklerle birkaç soruda tekrar o özelliği kullanmaya çalışalım. Bu şekilde arkadaşlar o bilgimizi de pekiştirmiş olalım. Evet, bu önemli bir noktaydı arkadaşlar. Ne demiştik ayrıca? Sıra takip edeceğiz demiştik. Hatırladınız değil mi arkadaşlar? Sıra takip ederek çözmeliyiz. Kendimize uygun kaynak seçmeliyiz. Ve bu konuda yeni nesil sorular arkadaşlar geometride çözmek çok önemli. Yeni nesil sorulara arkadaşlar böyle çok farklı bakıyorlar. Hayır arkadaşlar, onlar normal klasik soruların hafif şekle dökülmüş hali. Belki ufak tefek yorumlar da var. Bu açıdan temel kuralları yani klasik soruları bir bildikten sonra, kuralları bildikten sonra arkadaşlar yeni nesil soruları çözmekte hiçbir sıkıntı yok. Tekrar ediyorum, en önemli nokta pratik yapmak. Bol bol arkadaşlar soru çözmek. Bir diğer husus da şu arkadaşlar, bazı sorularda ek çizim lazım. İşte bu ek çizim yapmakta öğrenci arkadaşlar zorlanıyor. Bu çizimi kafadan yapmıyoruz. Bunların da bazı belli başlı püf noktaları var.
Bunları ben burada hepsini bahsedemem ama birkaçından bahsedeyim. Fakat kitaplarda bunlar not olarak belli ediliyor veya çalıştığınız kaynaklarda buraların altını, özellikle ek çizim gereken yerlerin altını çizmek çok önemli. Mesela ne var arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgen gördüğümüzde tabana dikme indiririz değil mi? Tabanı ikiye böler. Bir soruda 30, 45, 60 varsa, dikme yoksa hemen karşısına dik çizeriz. Başka bir yerde yarıya bölmüş, yani eşit oranlar varsa orada orta taban çizebiliriz. Başka arkadaşlar bu şekilde aklımıza gelecek olan, mesela bir soruda açıortay var ve paralellik varsa orada bir ikizkenarlık çıkar. Veya bir soruda açı bilgisi varsa oradan bir ikizkenarlık, bir benzerlik, bir açıortay gibi bir şey yakalarız. Yani bunlar püf noktalardır. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar sorularda. Veya bir yerde bir oran varsa oranı kullanacak şekilde paralel çizmek gibi püf noktalar var. Bu püf noktaları yakaladıktan sonra çok zor gözüken soru bir çizimle çok çok kolay hale geliyor arkadaşlar. Bunu da lütfen hatırdan çıkarmayalım. Çizim konusunda zorlanmayalım. Yani çizmek konusunda zorlanmayalım. Çizerek çözümlere çok rahat bir şekilde arkadaşlar ulaşabiliriz. Bir diğer husus da şu arkadaşlar, verilenleri soruya net olarak yerleştirmeliyiz. Yani bazen sorunun üzerinde bütün bilgiler verilmemiş olabilir. Yanında yazılmıştır, açıklamalar kısmındadır. Onları soruya net bir şekilde yerleştirmeliyiz. Oradaki bütün bilgilerin hepsi önemli, hepsini kullanmalıyız. Hani bir söz var ya, acemi usta parça artırır diye. Arkadaşlar orada kullanmadığınız bir bilgi varsa mutlaka bir şeyleri atlıyorsunuzdur. Lütfen ona da dikkat etmeyi unutmayalım. Arkadaşlar burada bahsettiğimiz tavsiyelere de uyarak geometride soru çözmeye devam edeceğiz. Çözdükçe tekrar edelim, ufkumuz, dağarcığımız, bakış açımız, görüş ufkumuz genişleyecek ve daha çok soru çözmeyi seveceğiz ve daha fazla bilgiye sahip olacağız. Bunu lütfen ihmal etmeyelim. Tabii ki çıkmayan sorular olacak, onu biliyoruz. Ama onları da tekrar soracağız, çözümünü izleyeceğiz. Tekrar onları da bilgi dağarcığımıza, geometri havuzumuzun içine onları da alacağız arkadaşlar. Zaten benim çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki başarı her günkü küçük çabalarımızın, gayretlerimizin sonucudur diyor. İşte o her gün küçük 20-30 soru neyse çabalar birike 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 arkadaşlar bizi istediğimiz yerlere ulaştıracak. Geometriyi çok daha zevkli bir şekilde ve bize katkısını daha da çok arttırarak devam ettireceğinize ben inanıyorum. Evet, bu yolda hepinize başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.